Evet arkadaşlar, bugün Evade oynuyoruz. Uzun süredir video atmıyordum. Arkadaşlar 12 gün oldu. Yani bir kaliteli video lazım yani. Şu an oyunu ben oynadığımı biliyorum. Şimdi oyunda kaçıyoruz böyle, yine adı ne, Obunga gibi. Ama bu sefer bu oyunda böyle daha iyi özellikler var mesela. Böyle bir ışığımız var. Burada radyomuz var. Birileriyle konuşabiliyoruz. Burada çantamız var. Burada marketten bir şey alıp kullanabiliyoruz.
You're too slow. You're too slow.
Ah, hayır.
You're too slow. You're too slow. You're too slow. You're too slow. You're too slow.
Ne oluyor? Arkadaşlar, garip bir mod girdim. Böyle en son ölen takımınız kazanıyor. Buraya arkadaşlarımız duvar koymuş. Birazcık lag yapıyor bu arada. Arkadaşlar, daha deminki moddan kurtuldum. Buraya bu arada radyo elimizdeyken bir şey yazarsak sanırım radyosu olanlar anlayabiliyor. Biri kurtarıyor beni, vay. Aa, geliyor geliyor, bas bas bas. Bu arada zıplayınca çok hızlı koşuyor karakter. Oh! Oh! Bas bas. Kaç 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 kaç. Adamı aldım götürüyoruz şu an. Kaçırıyoruz adamı. Adam dibimde beyler, ben bıraktım adamı. Arkadaşlar şu an çok heyecanlı. Kazandık. <laughs> Ya.
I say, I say, I say,
Kaç kız, kaç kaç kaç. Bas bas.
Alright. I say,
Kız öldü şu an. Dibinde arkadaşımız var. Bu kişi bir yerden tanıdık geliyor. Yoksa... Aç bir Pepsi, ye bir Pepsi. Açın kapıyı, zıplayamıyor. Bas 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 bas. Niye yavaşladı? Ne? Neden? Ben 2 dakika bekleyecek miyim? Geliyor geliyor. Beyler şuna bakar mısınız? Arda Gaming.